Doğalgaz dağıtım ve iletim sektörümüz geçtiğimiz yıl beş nokta yedi milyar liralık yatırımlarla altyapımızı, modernizasyonu, rehabilitasyonu yaptı. Bir yandan da mevcut ağlarımızı genişletmeye devam etti. iki bin yirmi bir iki bin yirmi beş döneminde doğalgaz dağıtım ve iletimine ise elli altı virgül altı milyar liralık daha yatırım yapmayı hedefliyoruz. Bu yatırımlar sayesinde bugün doğalgaz kullanan yerleşim yeri sayımız altı yüz dokuza ulaştı. İnşallah bu sayı önümüzdeki günlerde katlanarak artmaya devam edecek. Değerli konuklar, Karadeniz doğalgazına da burada ayrı bir parantez açmak istiyorum. Bu yılın Temmuz ayında Türk Ali iki kuyumuzun rezervuar iki ve rezervuar üç testlerini başarıyla tamamlamıştık. Karadeniz gazını ilk defa o gün orada yaktık. Bu haftada yine aynı kuyuda Türk Ali iki kuyumuzun rezervuar bir testinde günlük altı yüz elli bin metreküp gaz akışına ulaştık. Sakarya gaz sahasına ilişkin bütün mühendislik çalışmalarını da tamamlamış durumdayız. Öte yandan o projede kullanılacak yüksek nitelikli boruların siparişlerini verdik, imalatları başladı. Alanında uzman, yetkinliği üst seviyede olan bir şirketle birlikte inşallah bu süreci yürüteceğiz. iki bin yirmi ikinin baharında da suyun altına, Karadeniz'in derinliklerine boruları yerleştirerek ilk kaynağı yapacağız inşallah. Değerli konuklar, diğer yandan Sayın Cumhurbaşkanımız geçtiğimiz hafta dördüncü geminin alımını milletimize müjdeledi. Yedinci nesil bir gemi bu gemi. Dünyada sadece beş tane var benzerinden. Artık bunlardan birisi de bizde inşallah. Gemimiz de inşallah önümüzdeki yılın bahar aylarında ülkemize doğru demir alacak. Dördüncü gemimiz çift kule tasarımına sahip. Daha sert deniz şartlarında çalışabilecek kabiliyette. Yani yüksek basınçlı rezervuarlarda dahi daha emniyetli bir şekilde çalışabiliyor. Karadeniz gazında bütün hesabı kitabı iki bin yirmi üçe göre yaptık. Her şeyi bilimsel bir çerçevede ele alıyoruz. İnşallah hedefimize de ulaşacağız.